Boyun fıtıklarında kollarda, bel fıtıklarında bacaklarda kas gücü kaybı yok ise ameliyattan önce ultrason eşliğinde nokta atışı tedavisi uygulayabiliriz. MR'da fıtık tespit ettiğimiz bölgelere ultrason eşliğinde kollajen, ozon ve kortizon uygulamaktayız. Böylelikle fıtığın içindeki sıvı çekilerek fıtık küçülüp sinir bası ortadan kalkarak hastanın ağrı ve uyuşma şikayetleri düzelmektedir. Yeni bir gelişme olarak tedavimize mannitol ve magnezyum içeren kolajeni ekledik. Kolajen de fıtığın içindeki sıvıyı çektiğinden tedavilerimizin sonuçlarının çok daha başarılı olduğunu gördük. Ayrıca şeker hastalığı, diyabeti, hipertansiyonu olan hastalarda, yaşlı hastalarda veya kortizon olmak istemeyen kişilerde sadece ultrason eşliğinde kolajen ve ozon yaptığımızda sonuçlarımızın çok başarılı olduğunu gördük. Tedaviden bir ay sonra hastaları kontrole çağırmaktayız. Ağrı şikayeti düzelen hastalarımıza proloterapi ve PRP uygulamaktayız. Proloterapi ve PRP tedavisiyle boyun ve bel bölgesindeki bağ dokusunu güçlendirerek fıtıkların tekrarının önüne geçmekteyiz.